Önce çocuğunu attı, ardından kendisi atladı. Nefes kesen görüntüler Kazakistan'da kaydedildi. Almatı kentinde bulunan on altı katlı apartmanda yangın çıktı. Alevler odayı sardı, mahsur kalanlar pencereye doğru yöneldi. Çevredekiler alt kattaki balkonun camını kırarak pencerenin altına yatak ve branda açtı. Kadın önce çocuğu attı, sonra da kendisini metrelerce yükseklikten aşağı bıraktı. İkisi de sağ kurtuldu. Nefes kesen görüntüler çevredekiler tarafından kaydedildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri geldi. Uzatılan merdivenle tahliye çalışmaları gerçekleştirildi. Yangının elektrik kablolarından çıktığı açıklandı. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, kırk üç kişi de yaralandı.